Herkese merhaba. Ben Android Oyuncu. Bugün sizlerle birlikte sinir bozucu oyunlarda bölüm 2'deyiz.
Hello.
Öbürsü bölüm 1 oldu. Yanımda yine çılgın sikeleton.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam diyecekti onun adı.
Abi bu seriyi ben de yapacağım. Bende çok gıcık oyunlar var. Adi bir oyun var. Dünyanın en gıcık oyunu bu. Flappy Bird'den bile. Değil mi?
A.
Ha, şu oyun. Hazır biraz oynayayım ya. Kaç leveldim ben? 13 mü?
31'den galiba.
What? 31 mi?
Neyden doğru?
Ters 31. Lan. Hadi multi Flappy Bird oynayalım.
Ya bunun var ya.
Merak etme, skorum 620 hileli.
Aa! Kıracağım onu.
Abi bu ne? Köşeye değdim hemen öldüm. Çok gıcık bir oyun. Skor 5 hilesiz. Hileli 3 620. Hile.
Ben bunu kıracağım arkadaşlar, neyse.
Selamünaleyküm.
De elini çıkar şuradan. Bugünlük bu kadar yeter artık. Çok sinirlendim. Tableti çalıyor bir de. Görüşmek üzere, bay bay.
İkili.